Ed Husain, Quilliam Vakfı kurucusu, Chatham House'un Amerika şubesi olarak kabul edilen C F R'da çalıştı. Ajanlık yaptığı iddiasıyla Suudi Arabistan'a girişi yasaklandı. iki bin on dört yılında Tony Blair'ın Faith Vakfı'nda çalışmaya başladı. Bangladeş asıllı bir aileden gelen Ed Hüseyin'in gerçek adı Muhammed Mahbub Hüseyin. Haşa Peygamberimizin ismini kullanmak istemediği için Ed ismini tercih ediyor. Rumiliği ve Darwinizmi savunuyor. İngilizlerin devletinin Orta Doğu'daki en karanlık ajanlarından biri olan ve Orta Doğu'yu paramparça edip milyonlarca Müslümanın kanının akmasına sebep olan Lawrence'ı övüyor. Kurucusu olduğu Quilliam Vakfı'nın faaliyetlerinden biri ise İngiliz hükümetine Müslümanlar aleyhine bilgi sağlamak. Ed Husain, Quilliam Vakfı'nın bu uygulamasını Müslümanların yanlış bir şey yapmasalar bile hükümet tarafından sürekli izlenmesi gerektiğini söyleyerek savunuyor. Ed Hüseyin'in kendi hakkında verdiği bazı bilgiler. Buradaki tüm ifadelerden Allah'ı, İslam'ı, Kur'an'ı ve Müslümanları tenzih ederiz. Okuldayken mutsuzdum. Arkadaşım yoktu ve bu nedenle içe dönük bir kişilik geliştirdim. Çoğunlukla sessizce kendimle konuşuyordum. Artık onun adına yaşamamızı isteyen bir Allah'a inanamıyordum. Aslında Allah'ın artık o olduğunu bile düşünmüyordum. Allah insanların icadıydı, insanlara ait bir çıkarımdı. Zaman geçtikçe Allah'a yakınlığım gelmiş geçmiş en düşük seviyeye indi. Hayatımdaki Allah'ın varlığı kaybolmuştu. İslam'ın kutsal kitabıyla bağlantımı kaybetmiştim. İslam'ın ruhunu kaybetmiştim. Hala iki yüzüm, iki kişiliğim vardı. İslam'ı manevi bir arayış olarak kabul edemiyordum. Allah'a uzaklığımın nedeni on yıldır kalbimde gerçek iman kalmamıştı. Görünüşte öyleydim, politik amaçlarla kullanıyordum fakat İslam'ın hakikatini kaybetmiştim. İslam benim için uzak bir anı olmuştu. İslam'la gösteriş yaptım, politik amaçlar için istismar ettim. Eskiden namaz, cami cemaatleri tarafından kabul edilmek için yaptığımız sıkıcı bir görevdi. Suudi Arabistan'da kalırken Asya kökenimi asla ortaya çıkarmadım. Keçi sakalım ve iyi Arapçam sayesinde birçok kişi beni Arap sanıyordu. Beni gerçek bir Suudi sanıyorlardı. Gerçek kökenlerimi sakladığım için diğer türlü öğrenemeyeceğim birçok bilgiye ulaştım. Ed Hüseyin'in dikkat çeken yönlerinden biri de bir yandan kendisini Türkiye sempatizanı gibi göstermeye uğraşırken bir yandan da Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Türkiye hükümeti aleyhinde çalışmalar içinde yer alması ve Gülen terör örgütünün faaliyetlerine destek verip övmesidir. iki bin on üç iki bin on dörtte Bipartisan Policy Center isimli düşünce kuruluşuna hazırladığı raporda on beş Temmuz'da yaşanan ve iki yüz kırk altı vatandaşımızın alçakça şehit edilmesine sebep olan darbeyi üç yıl öncesinden anlatıyor. Bu raporu birlikte hazırladığı kişiler, eski A B D'nin Türkiye Büyükelçileri Morton Abramowitz, Eric Edelman ve on beş Temmuz'da Büyükada'da olan eski C I A yetkilisi Henry Barkey.
Ed Husain'in hükümetimiz ve Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan aleyhinde hazırladığı, darbeyi tarif eden iki bin on üç iki bin on dört tarihli raporundan bazı bölümler. Erdoğan görünüşe bakılırsa iktidarda kalabilmek için giderek artan biçimde dünyanın diğer otokratlarının yolundan gidiyor. Aslında gücü korumak için tek yolu otoriter ve baskıcı bir yönetim modeliyle yola çıkarak sistem üzerindeki denetimi daha da sıkılaştırması ki bu da neticede daha da çok Türk'ün uluslararası piyasanın ve Batı güçlerinin uzaklaşmasına neden olacak. Erdoğan'ın ayakta kalmak için çabaları ölümünü, sonunu getirecek. Asıl soru bunun ne kadar vakit alacağı. Daha iyi bir istikrarın çok da ötesinde Türkiye bir huzursuzluk ve istikrarsızlık dönemine giriyor ki bu dönemde ülke istikrara ulaşana kadar büyük ve ani değişiklikler olacaktır. Halihazırdaki gidişatında kendi iç çatışmalarıyla kendini tüketerek yapıcı bir dış politikaya enerjisini odaklamakta zorlanır durumdayken, Türkiye Birleşmiş Milletler için güçlü bir müttefik olması olası gözükmüyor. Erdoğan'ın gerçekte seçilmiş bir sultan veya bir İslam lideri olmaya karar verdiğinden bu yana devletin başındaki günleri sayılıdır. İktidarını yoğunlaştırmak için attığı her adımıyla daha fazla meşruiyetini kaybetmiş ve kendi iktidar tabanının olduğu kadar toplumun da büyük ölçüde desteğini yitirmiştir. Giderek artan saçma davranışları ve dünya görüşünün komplolara dayanması nedeniyle yakın siyasi müttefikleri onu giderek daha fazla bir yük olarak görmektedir. Erdoğan'ın bu olumsuz gidişatı tersine çevirebileceğine inanmak için hiçbir sebep bulunmamaktadır. Aslında onun iktidarda kalması için tek yol yönetiminde bütünüyle baskıcı ve otoriter bir model uygulamasıdır. Bunun sonucunda on yıl önce demokratikleşmeyle elde ettiği kazanımları daha fazla aşınacaktır. Bu tür adımlar uluslararası pazarlar ve aynı zamanda batılı güçleri uzaklaştırmaya devam edecektir. O, iktidardaki gücünü sıkılaştırdıkça iktidar onun elinden daha hızlı kayıp gidecektir. Erdoğan sonuçta dışarıya zorla atılacaktır. Fakat asıl soru bu süre zarfında Türkiye'ye ne tür bir zarar vereceğidir. A K P'nin kıdemli üyelerinden Bülent Arınç açık olarak kendilerini Erdoğan'ın düşüncesiz, otoriter ve İslamcı yaklaşımından uzak tutmaya çalışmışlardır. Geniş perspektiften bakıldığında Türk devleti içindeki anlaşmazlıklar, istihbarat kurumunun Erdoğan'ın kontrolünde olması ve Gülencilerin yargıda ve poliste etkisi, ordunun Türkiye'nin iç işlerine tekrar bir tür etki oluşturması için şartları sağlamış durumda. Türkiye'deki gözlemciler halihazırda ordudaki subayların davranışlarında önemli bir değişim olduğunu gözlemliyorlar. bin dokuz yüz altmış darbesini gerçekleştirenlerin albaylar ve yüksek rütbeliler olduğu hatırlanırsa, ordudaki Gülencilerin eğer Gülen hareketine karşı büyük bir operasyon yapılırsa bağımsız hareket etme riski var mıdır?
Bu nedenle A K P seçimleri kazanırsa bu Erdoğan'ın beladan kurtulduğu anlamına gelmemeli. Tam aksine bu seçimler beklenen Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinde yaşanacak çok daha şiddetli savaşların bir habercisi olarak görülebilir. Ed Husain bu raporda ayrıca Türkiye'nin ekonomik krizle sıkılaştırılması gerektiği fikrini de veriyor. Ed Hüseyin'e göre eğer Türkiye ekonomik kriz yaşarsa Erdoğan aleyhine olan hava da hızlanacaktır. Gezi olayları, on yedi yirmi beş Aralık olayları ve politik istikrarsızlık ekonomiyi krize götürmektedir. Erdoğan'ı en kısa zamanda götürebilecek olan ekonomik krizdir. Ed Husain, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Sayın Hükümetimiz aleyhinde böyle mesnetsiz iddialarla raporlar hazırlayıp kendince akıl verirken Fethullah Gülen'i ise şöyle övmektedir. Önde gelen Müslüman alimlerden biri Türkiye'den Fethullah Gülen. Onların kitapları Arap dünyasında, Somali, Mali, hatta Kenya gibi ülkelerde geniş çaplı çevrilmeli, dağıtılmalı ve yaygınlaştırılmalı. Gülen terör örgütünün Amerika'daki derneklerinden biri olan Raindrop'ta ise Ed Hüseyin'in kitaplarını okuma günleri düzenleniyor.